Her sabah olduğu gibi yine de bir video daha çekiyorum. Her bir yeni gün, her yeni bir güzel bir gün demek. Bir nefes de alıyorum. Malum tansiyon, şeker ve kolesterol hastalıklarım var tabii ki. Ama bakıyorum da ailemizin içerisinde aynı hastalıkların hepsi hepimizde var. Küçüğümüzden büyüğüne kadar. Bu son birkaç haftadır iyi günler yaşamıyorum, geçirmiyorum günleri de. Biraz bel ağrısı, biraz yorgunluklarım. Vallahi dün kuzenim falan geldi. Eh, teyzemin kızı, teyzemin oğlu, teyzemin kızının eşi, çocukları bir gece bende kaldılar ama çok üzüldüm. Bir gün bir şey yetmedi ama benim için yine önemliydi. Yani uzun zamandır ailemden birilerini görmek, ya daha doğrusu görmemek beni üzüyordu ama e, onları gördüğüm için mutluyum. Sevindim yani, hani insan kendi canı, kendi kanı, kuzenlerim en yakınlarım benim. En sevdiğim, en değer verdiğim çocuklarıdır başımın üstünde her zaman bir yerleri var. Vallahi mutlu oldum. İyi ki varlar, Allah razı olsun. Gelip gidiyorlar, gelip gidiyorlar diyeceğim ama öyle de olmuyor işte. Birimiz bir dağda, birimiz bir dağda. Onun içinde işte ayrıldığımızda, bir araya geldiğimizde çocukluk hatıralarımız, geçmişimiz, yani hem ağlıyoruz hem gülüyoruz. Yani onun için çok farklı şeyler oluyor. Bu arada hava bugün biraz esiyor. Bir de sabah saat e, altı elli dokuz. Böyle işte. Evet, tekrardan günaydın. Saatlerimiz dokuz. İş yerine geldim. Ee, biliyorsunuz ki güvenlik olunca biraz işler değişiyor. Tabii ki e, misafirlerim geldi. Mutlu oldum, huzurlu oldum. Çok güzel, kafam da dağıldı. Sevdim, sevildim. Vallahi her şey çok güzeldi. Bir masal gibi geçti. İki gün izin kullanıyoruz ya.
Şimdi iş yerine gelince baktım, bu üç dördüncü video bu şekilde çekmem. Biliyorsunuz ki elimde pek olanak yok. Çünkü niye? İş yerindeyim, güvenliyim ve bulunduğum yer inşaat, şantiye ve yani bir içerik üretebilecek bir hal içerisinde olmak zor benim için. Ama her gün bıkmadan, usanmadan, zorluklarla, darlıklarla artık neyse telefonumu elime alıyorum, size günaydın diyorum. Yani duraksamaktansa, bu arada her gün video çekmekten de hiç sıkılmıyorum. Ama sadece hep aklımda şu düşünce var. Acaba beni biri izliyor mu? Benim izlenecek neyim var? Ondan sonra acaba birileri beni dinliyor mu diye sorduğum zaman düşünüyorum, düşünüyorum. İlla ki beni seyreden bir kişi, mesela dünyada milyonlarca insan var. Onlar milyonlarcanın içinden belki yirmi kişi izliyor. Onun için bu videoyu çekiyorum. O yirmi kişi de olsa ona da çekiyorum. Sana sevgilerimi, selamlarımı, dualarımı, en güzel, en içten, en kalbi sevgilerimi de iletiyorum. Bakın ben güvenlik olarak çalışıyorum ve şantiyedeyim, bu videoyu çekiyorum. Hem işimle ilgilenmek zorundayım, hem YouTube'da ilgilenmek zorundayım. Elimden geldiği kadar bir şeyler çekmek zorundayım. Biliyorum yıllar sonra bu videolar bana hatıra kalacak. Ben videolarımı tekrar geri sarıp izlemiyorum bu arada. Onu da söyleyeyim. Hatalarım olduysa, ki oluyordur da videolarda, geri sarıp izlemiyorum. Çünkü her izlediğim video bana şunu söylüyor. Diyor ki sen video çekiyorsun ama seni kimse izlemeyecek. Ama ben durmuyorum. Yine video çekiyorum, izlemesem de tekrar bir videoya daha canlanıyorum. Yine size bir günaydın demek istiyorum. Aynı günün aynı heyecanıyla elimden gelen neyse onu yapmaya çalışıyorum. Allah razı olsun. Elinizden geldiği kadar bana destek oluyorsunuz. Bakın teyze çocuklarım, kuzenlerim, halalarım, teyzelerim, akrabalarım, arkadaşlarım elinden geldiği kadar bana destek oluyorlar YouTube'da. Allah hepsinden razı olsun.
Ama bir yerden başlamak gerekiyordu. Yıllar önce başladım. Duraksadım, tekrar geldim YouTube'a. Şimdi diyorum ki her gün bir video seyrediyorum. YouTube'a başlayan herkesin ilk videolarını seyrediyorum. Son videolarını değil, biliyor musunuz? İlk videolarında o kadar çelimsiz, o kadar bakım yok. Mesela solgun videolar. Ama her gün video çeke çeke bir bakmışlar ki YouTuber olmuşlar. Onun için her günkü heyecanım bir kat daha artıyor. Bir kat daha duygulanıyorum. Yeni insanlar tanıyorum. Ama yani size söylerken de bakın kameraya çok fazla bakamıyorum. Çekiniyorum çünkü. Ee, ne bileyim hani alışmadığımız bir şey olunca hala içimdeki his bana ne diyor biliyor musun? Ya seni kim izleyecek ki kardeşim? Yani boş boşuna çekiyorsun, atıyorsun oraya. yüz elli iki yüz kişi affedersin sokakta geçse sana izleme verse, şöyle baksa zaten izleniyorsun. Şu anda videolarımın çoğu yüz elli izlenme, işte iki yüz izlenme. Ama biliyorum bugünler geçecek, iyi yerlere geleceğim. Hissediyorum bunu yani bir yerden illaki yüzüm gülecek. Onun için bugün karşınızdayım. Daha ne söyleyebilirim ki? İçimdekileri sizlere aktarıyorum. Benim için bu arada dua edin. İş değiştirmek istiyorum. Güzel bir iş yere, böyle iyi bir yere gitmek istiyorum. Sakin, insanların bulunmadığı bir güvenlik işi, insanların dedikodularıyla, çekememezlikleriyle, sözlerinden uzak durabileceğim bir şey. Bir iş yeri. Belki imkansız ama o imkansız olan yeri bir gün bulacağım. O gün belki yirmi sene sonra, belki on sene sonra da olsa İlla ki bir gün talih yüzüme gülecek. Ha, bu iş yerinden de çıkmak istiyorum çünkü şantiye. E, şantiye bittikten sonra projelerde değişkenlik oluyor. Şöyle söyleyeyim, burayı alabilirler bizim firma, almayabilirler. Şimdi şantiye dışı farklı, içi farklı anlaşmaları. Onun için de elimden geldiği kadar sahibinden, sahibinden nokta com'da iş ilanları var, kariyer ilanları var. Kariyer nokta net tabii ki bildiğiniz gibi. Ee, farklı farklı platformlar gün içerisinde onlara göz atıyorum. Günüm böyle geçiyor. Biraz da rahatsızım biliyorsunuz, belimden dolayı belim iyi değil.
Benim de disk kayması oldu ve şimdi beyin cerrahide tedavi göreceğim. İnanın ki ne bükülebiliyorum, ne hayatımdan tad alabiliyorum, ne yaşayabiliyorum, ne yaşatabiliyorum gibi bir haldeyim. Bir de malum borçlar da üst üste geliyor. Her şeyi, her yere de borcum var biraz. E, evi yeniledim, eşyalar aldım, yeni ev, yeni eşyalar, yeni bir hayat kurmak istedim. O hayat içinde çabalıyorum. Sizler de hayatınızda çabalamayı, bir şeylere gayret etmeyi unutmayın. Bakın, biz istersek, insanlar yani, istersek her şeyi yapabiliriz. Yeter ki isteyelim, yeter ki azmedelim. Azimle, yani bir yere gidiyorsun, o yoldan geri dönmek iyi bir şey değil. O yolun sonuna gitmek, özellikle sonuna varmak, istediğin o yere varmak güzel. Bakın ben her gün inanmasam da bu telkini kendime yapıyorum. Sizler de yapın. Hayatınıza geçirin. Ben iyi olacağım, ben mutlu olacağım, güzel yerlere geleceğim ve güzel şeyler olacak diye diye kader çarkını çeviriyor size doğru. Bakın unutmayın, ağzınızdan çıkan söz evrene gidiyor ve evren aynısını size yaşatıyor. Onun için umutlarınızı, mutluluklarınızı hep ağzınızla söyleyin. Kötü halleri söylemeyin. Üzüntülerinizi dile getirmeyin. Hep mutlu olacağım, hep mutlu olacağım, hep mutlu olacağım deyin. Bugün sizin karşınızda mutlu olacağım diye çıkıyorum. Bakın on sene sonra bu video burada kalacak. Ama on sene sonraki halim şu anki gördüğünüz halim belki olmayacak. Tabii kader. Ama ben riayetimi ona göre ayarlıyorum. Diyorum ki bu olacak, şu olacak, böyle olacak. İstiyorum ve azim ediyorum arkadaşlar. Bakın bir an bile video çekmen, çekmekten geri kalmıyorum. Az önce ne dedim? Belki beni kimler seyredecek bilmiyorum. Belki hiç kimse seyretmeyecek. Onu da söyleyebiliyorum. Ama diyorum ki her gün bir video, her gün üç video da olsa atacağım ve istediğim o yere geleceğim. Onun için sizlerin bana destekleri çok önemli. Bakın ben işteyken sizlere sesleniyorum. Evimde seslenemiyorum. Bir hayat çarkında sillesinde şöyle yiyen biriyim. Çok açık söylüyorum. Hiç de utanmıyorum bunu söylerken. Sizlerin desteği olmazsa ben de burada olmam. Bunu da çekmemin bir anlamı yok. Onun için sizler bana kanalıma abone olun, takip edin, beğenin, yorum yapın. Gönlünüze koyun, evinize koyun beni. Arkadaşınız olarak, kardeşiniz olarak, abim olarak. Yani kalbinize koyun. Öyle sevin beni.
Çünkü benim niyetim gönüllere hitap etmek, kalplere hitap etmek. Umarım bir gün bu isteklerime vasıf olurum, vakıf olurum. Yani ben de mut- sevgiyle mutlu olan biriyim. Onun için hepinizi çok seviyorum. Bugünün videosu da sizi çok seviyorum olsun. Allah hepinizden razı olsun. Kader. Bugün ne oldum demeyeceksin, ne olacağım diyeceksin. Onun için ben güzel şeyler olacağım diyorum ve güzel düşüncelerle videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Seviyorum hepinizi.